Bu videoda hız zaman grafiklerinde eğrinin altında kalan alanı nasıl hesaplayabileceğimizi öğreneceğiz. Örnek olması için sınır değerleri olarak ilk zaman TI olsun, son zaman da TF olsun. Bu ikisi arasında kalan mavi alanı hesaplamaya çalışalım. Hız zaman grafiğindeki alanın hareket halindeki cismin yer değiştirmesini verdiğini biliyoruz. Evet, ekranda gördüğünüz mavi alan bize hareket halindeki cismin yer değiştirmesini verecek. Hız zaman grafiklerindeki alanları hesapladığımız videolar var. Ancak bu videolardaki alanlar hep düzgün şekilli olan, örneğin üçgenlerin, dikdörtgenlerin alanlarıydı. Ancak bu alan ne üçgen ne de dikdörtgen. Bu durumda alanı nasıl hesaplayabiliriz dersiniz? Alan için gerçek yaklaşık değerler elde edebiliriz. Bunu nasıl yapabileceğimizi anlatmak için küçük bölümlere ayıracağız. Bu bölümlerin kısa kenarları delta t olacak. Hatta bu alanların birbirine eşit olmasına da gerek yok. Şimdi isterseniz biz bu alanı kısa kenarı eşit olan 10 bölüme ayıralım. Alanı 10 bölüme ayırdığımızda buna benzeyen bir görüntüyle karşılaşırız. Kısa kenarların hepsinin delta t olduğunu söylemiştim. Bu delta t1, bu delta t2, delta t3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Kısa kenarlara farklı isimler verdim ancak bunların hepsinin birbirine eşit olduğunu aklınızdan çıkarmayın. Şimdi bu dikdörtgenlerin alanlarını bulup topladığımızda toplam alanı bulabiliriz, öyle değil mi? Dikdörtgenin alanını hesaplamayı biliyorsunuz, değil mi? O halde gelin ekranda gördüğünüz 10 dikdörtgenin alanını bulalım. Toplayalım ve mavi alanın tamamı için yaklaşık bir değer elde edelim. Kısa kenarların delta t1, delta t2, delta t3 olduğunu biliyoruz. Birinci dikdörtgeni ele alalım. Evet, burada kısa kenarın uzunluğu delta t1. Uzun kenarsa ortalama v1'dir. Neden diyecek olursanız, sonlu bir aralıktaki hızı bulmak istediğimiz ve elimizde de delta t olduğuna göre ortalama hızı delta x bölü delta t olarak hesaplayabiliriz. Dediğim gibi aralık sonlu bir aralık olduğunda ortalama hızı elde ederiz. Sonlu bir delta t1 için ortalama hız da ortalama v1 olur. Benzer şekilde delta t2 için de hız ortalama v2 olacak. Sonra da ortalama v3 ve bu şekilde delta t 10'a kadar devam edecek.
Kırmızı taralı dikdörtgenin alanını ortalama V1 çarpı delta T1 işlemini yaparak bulabiliriz. Dikdörtgenlerin tamamının alanını eklediğimizde de buna benzeyen bir ifade elde ederiz. Ortalama V1 çarpı delta T1 artı ortalama V2 çarpı delta T2 ve en sonda da ortalama V10 çarpı delta T10. Bu uzun ifadeyi daha kısa ve basit bir şekilde yazabilmek için gördüğünüz rakamlar yerine genel bir sembol olarak i'yi kullanırsak ortalama VI çarpı delta T'yi elde ederiz. Buradaki i 1, 2, 3, 4 değerlerini alabilir. Bunu da daha iyi tanımlamak için toplam sembolünden faydalanabiliriz. İ, 1 ve 10 da dahil olmak üzere 1 ve 10 arasında değerler alabilir. Bu değerlerle bulduğumuz bu ifadeleri toplayıp toplam alanı bulabiliriz. Peki, daha iyi bir yaklaşık sonuç elde etmek mümkün olabilir mi? Elbette mümkün. Dikkat edecek olursanız bu dikdörtgenler bu kısımlardaki alanları ne yazık ki kapsamıyor. Bunu, bunu ve diğerlerini. Bu da bu alanların bulduğumuz toplam alana dahil olmadığı anlamına gelir. Bu alanları kapsamak için mavi alanın içine daha fazla sayıda dikdörtgen yerleştirmeyi deneyebiliriz. Örneğin mavi alanın içine 10 yerine 20 dikdörtgen sığdırdığımızı düşünelim. Bu dikdörtgenleri ikiye bölecek olursak bu kısımları düzeltmemiz gerekecek tabii ama sonuç olarak 20 tane dikdörtgen elde etmiş oluruz. Size bunun nasıl bir şey olacağını göstermek istiyorum. Evet, burada 20 tane dikdörtgen olursa dikdörtgenler işte bu kadar ince olacak. Bu durumda dikdörtgenlerin 20 tanesinin alanını toplayacağımız için de buradaki 10 yerine 20 yazabiliriz. Bunu yapınca elde edeceğimiz toplam alan gerçek alana çok daha yakın bir değer olur. Neden diyecek olursanız hesaba katamadığımız bu artık alanların bir bölümünü hesaba katabiliyoruz da ondan. Alanın gerçek değerini bulamasak da çok daha doğru bir tahmin elde etmiş oluruz. Bunun gibi dikdörtgen sayısının bir de 30, 40, 50, 60 olduğunu düşünün. Bu şekilde gerçek alana giderek yaklaşan değerler elde ederiz. Delta t aralığını küçültmeye devam ettikçe, yani bu alana daha fazla dikdörtgen sığdırdıkça elde edeceğimiz sonuç da gerçeğe çok daha yakın bir değer olur. Bu yüzden bu ifadeyi de daha genel bir şekilde ifade ederek buraya n koyabiliriz. N, dikdörtgen sayısı tabii ki. Delta t'yi küçülttükçe ya da incelttikçe de teknik olarak mavi alanın içine sonsuz sayıda dikdörtgen sığdırabiliriz. Bu, n'nin sonsuza yaklaştığı durumda gerçekleşir. İfadeyi bu şekilde düzenleyelim.
N değişkeni sonsuza yaklaşırken delta t sonsuz derecede ince ya da küçüktür ve bu da mavi alan içinde sonsuz sayıda dikdörtgen olduğu anlamına gelir. Ve bu şekilde elde edeceğiniz yaklaşık değer gerçeğe çok daha yakın bir değerdir. 10, 20 ya da 30 dikdörtgen yerine burada sonsuz sayıda dikdörtgen olduğunu bir düşünsenize. Ve bu alanın yer değiştirmeye eşit olduğunu da biliyoruz. Delta t giderek küçülen değerler aldığında değerinin sıfıra çok yakın olduğunu söylemek mümkün olur. Evet, bunun neredeyse sıfır olduğunu düşünürsek ortalama hızdan anlık hız kavramına geçiş yapabiliriz. Anlık hız belirli bir alandaki hızdır ve delta t'nin sıfıra yakın bir değer aldığı durumda gerçekleşir. Buna dayanarak buradaki ortalamadan da kurtulursak geriye anlık hız çarpı delta t kalır. N sonsuza yaklaşırken giderek daha iyi değerler elde ettiğimiz bu süreç integralin altında yatan mantıktır. Bu işlem integral olarak adlandırılır. Çünkü burada kullandığımız sembol integral sembolüdür. Bu ifade hız zaman grafiği altında ve Ti ile Tf değerleri arasında kalan alanın ne olduğunu verir. V'nin zamanın bir fonksiyonu olduğunu da hemen ekleyeyim. Örneğin 2t kare artı 3, 5t küp artı 4 gibi değerlere sahip olabilir. Evet, herhangi bir değer alabilir. Önemli olan zamanın bir fonksiyonu olmasıdır. VDT integrali ile karşılaştığınızda bunun hız zaman eğrisi altında ve belirli sınır değerleri arasında kalan alanı temsil ettiğini aklınızdan çıkarmayın.